Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, hepsinin cevabını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım dokuzlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir karar alacaksınız bu hafta. Ne olursa olsun bu kararınızın peşinden sonuna kadar gitmeniz gerekiyor. Gelecekte çok güzel sürprizler sizi bekliyor ve hayatınızdaki kontrolü tekrar sağlamaya başlayacaksınız. Ama en önemli nokta şu, ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bu açık ve net söylenen bir şey. Gördüğünüz gibi bir bahçenin içindeyiz. Tılsımlar ve üzümler var. Biriniz bin olacak, hiç merak etmeyin. Parayla ilgili tüm sıkıntılarınızı çözeceksiniz. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Daha iyi gelirli bir işe başlayabilirsiniz. Maaşınızda yükselme olabilir. Elinize toplu bir para geçebilir ama kısaca ve net parayla ilgili tüm sıkıntılarınızdan kurtulacağınızı temsil ediyor Tılsım dokuzlusu. Şimdiden hayırlı olsun. Kupa onlusu gerçekleşmesini istediğiniz tüm olayların gerçekleşeceğini müjdesini veriyor. Özellikle karar alıp sonuna kadar giderseniz bu kesinlikle olacaktır ama hepsi olmayabilir. Bunun da tek bir nedeni var: üzerinizdeki baskı ve hırs. Buna çok dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Aynı zamanda iş hayatınızda gösterdiğiniz azim ve özen sayesinde size çok güzel fırsatlar verilecek birebir de bu fırsatları da çok iyi değerlendirmeniz şart. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Partnerinizle evlenme kararı alabilirsiniz ya da evlilik teklifi alabilirsiniz. Evliliğinizde, hanenizde sorunlar varsa bunun çözüleceğini söylüyor kuponlusu ve her an bebek haberi alabilirsiniz. Sağlık sorunlarınız varsa iyiye gidecektir. Sizin için artık kısacası olumsuz dönem bitiyor. Olumlu döneme başlıyorsunuz ama adımlarınızı çok dikkatli seçmeniz lazım. Manevi ve duygusal sorunlarınızı tamamen çözeceksiniz. Zirvede olacağınızı söyleyebilirim. Para ve duygusal manevi hayatınızda. Kılıç Kralı. Şöyle söyleyeyim, savaşımızı, zorluklarımızı kazanıyoruz, tahtımıza oturuyoruz ama elimizden kılıcımızı düşürmüyoruz. Hangi olayla karşılaşırsak karşılaşalım her şeye hazırmışız gibi görünmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Özellikle iş hayatımızda ne istiyorsak gerçekleşecek ve bu tereyağdan kıl çeker gibi olacak arkadaşlar. Çalışmıyorsak yeni bir iş, yükselme, Bölüm değiştirme, terfi, ne istiyorsak olacak ama bu konum sahibi, otorite sahibi biri tarafından olacak. Bu yüzden etrafınızda biraz okları üzerinize çekebilirsiniz. Kılıcınızı elden düşürmemekte fayda var. Aklınızdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor sorusunun cevabı şu. Sizin hakkınızda olumlu düşünüyor, sizinle sevgili olmak istiyor ama adım atmaktan korkuyor. Bunu açık ve net söyleyeyim. Sevgilim benimle evlenmek istiyor mu düşüncesinin cevabında evet istiyor. Ermiş kartımız. Şöyle söyleyeyim, manevi boşluk içindeyiz. Kendi kabuğumuza çekilmişiz, dış dünyayla bağlantılarımızı koparmış durumdayız ve bir an önce bu durumdan kurtulmamız gerektiğini söylüyor Ermiş kartı. Bir arayış içindeyiz. Özellikle kendi yolumuzu kendimiz bulacağız. Kendi yolumuzu kendimiz aydınlatacağız ve kendi doktorumuz kendimiz olacağız. Burada fenerin içindeki yıldız bilgeliğin işaretidir. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda yapmanız gereken tek şey içinizden gelen sesi dinlemek, duygularınızı dile getirmek, özellikle aklınızdaki kişiyle konuşmak için tam zamanı arkadaşlar. Yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde karşınızdaki kişi ya da kişilerle oturup konuşmanız gerekiyor. En önemlisi kendi yolunuzu kendiniz aydınlatacaksınız. Bunu da sakın unutmayın. Manevi sorunlarınızı zaten çözeceksiniz. Yapmanız gereken içinizde kalan birkaç sorun var. Bunları tamamen çözmek. Ve her şeyin iyiye gideceğinden emin olabilirsiniz. Hem maddi hem manevi bolluk ve bereket içinde olacaksınız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa ister tarot ister yıldız falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Değnek beşlisi rekabetli bir hafta olacak. Bu yüzden ne istediğinizi çok iyi bilmeniz lazım. Kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz ve kendinizi karşınızdaki insana net bir kişi ya da kişilere net bir şekilde kanıtladığınızdan, ifade ettiğinizden emin olun arkadaşlar. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz ve en önemlisi, yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor. Bunun dışında şunu söyleyebilirim size, daha dürüst olmak için kendinize. Yüreğinizde bazı şeyleri bitirmişsiniz ama alışkanlıklar belki baki kalmış olabilir. Bu yüzden alışkanlık mı yoksa gerçekten seviyor muyum? Bu soruyu kendinize sormanız lazım yeni bir ilişkiye başlamak için.
Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Değnek dörtlüsü. Bolluk ve bereket içinde olacağız. Değneklerimize kırmızı kurdelelerle bağlanmış bereketleri görüyorsunuz ve hayatımızda ön plana çıkacağımızı söylüyor. Çok güzel haberler alacağız. Bu alacağımız haberler sayesinde içe kapanıklıktan kurtulup tekrar dış dünyaya bağlanacağız arkadaşlar. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerimize ulaşıyoruz. Bizim için artık ciddi anlamda söylüyorum bunu. Olumsuz dönem bitiyor, olumlu döneme başlıyoruz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Çıkma teklifi alabilirsiniz. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Ne olursa olsun hayatınızda ön planda olacağınız bir hafta olacak. Bu yüzden lütfen kendi yolunuzu bir an önce aydınlatın. Gireceğiniz ortamlardan kendinizi böyle alnınızın akıyla çıkın. Kendinizi net bir şekilde kanıtlayarak ve gerisini evrene bırakın. Her şey istediğiniz gibi olacaktır. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupası. Sevgi adına verilen en iyi karttır kupası. Bunu çok iyi değerlendirmemizi söyler bize. Çünkü aşk hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Ex partner geri dönmek istese de siz yeni bir sayfa açsanız daha iyi olur arkadaşlar. Özellikle yeni bir ilişki istediğinden eminseniz kendinize yeni bir sayfa açacaksınız. Bu açacağınız sayfa sayesinde iç dünyanızdaki güzelliklerin farkına varacaksınız. Daha mutlu, daha huzurlu, daha neşeli olacaksınız. Bu yüzden geçmişi unutmakta fayda var. Hayatınıza yeni ve güçlü bir aday girebilir. Evliyseniz hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Daha mutlu, daha huzurlu ve enerjinizin yükseleceğini söyleyebilirim ve her an bir bebek sahibi olabileceğinizi de temsil ediyor kupası. Sadece aşk hayatınızda değil, iş hayatınızda da yeni ve mutlu başlangıçlar olacak. Bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Gelelim son kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Dünya kartımız benim favori kartım gerçekten. Arkana kartlarının son kartıdır. Mutlu son kartıdır. Bunu baştan söyleyeyim. Doğru zamanda doğru yerde olduğumuzu bize söyler kartımız. Karttaki 4 figürde sahip olduğumuz, amacımıza ulaşmak için ihtiyacımız olan her şeye sahip olduğumuzu bize hatırlatıyor. Büyük arkana kartlarının aynı zamanda şans getiren kartıdır. Başarı istiyorsak bizim tarafımızdan atılması gereken adımları atmak zorundayız. Bu sayede başarı kaçınılmaz olacak arkadaşlar. Ki bu 4 figür aynı zamanda 4 büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çembere almışlar. Elinizde de 2 tane asanız var. Ne istiyorsanız gerçekleşecek. Yeter ki atılması gereken adımları atın. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını söylüyor. Yine yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız ve beklediğimiz haberler olumlu olarak karşımıza çıkacak.
Aşk hayatımızda da büyük engelleri atlatacağız ve bundan sonra bizim için her şey daha açık, daha net olacak. Bazılarımız için evlilik, nişan gibi olayların olabileceğini söylüyor. Para konusunda da tüm sıkıntılarımızdan ciddi anlamda kurtulacağız. Borçlarımızı ödeyeceğiz. Yeni bir iş teklifi alabiliriz. Yani hem aşk hayatımızda hem geri kalan tüm sıkıntılarımızda mutlu sona ulaşacağız ve isteklerimiz gerçekleşecek. Tek kötü kartımız, yani kartlar arasında ermiş kartı, o da içe kapanıklığı, manevi göcü, manevi bir boşlukta olduğumuzu söylüyor. Bunu yaptığımız sürece, toparlandığımız sürece her şey istediğimiz gibi gidecektir. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.